Evet, kariyer yolundan herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yine bu akşam da çok değerli konuklarımız bizlerle birlikte. İlk bölümde Gedik Üniversitesi'ni tanıyacağız hep birlikte. Ee, ilk programdaki konuğumuz Gedik Üniversitesi'nden Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Kamil Özer hocamız bizlerle birlikte. Ve yine Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Aydın Şalcı hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam programımıza, şeref verdiniz. Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı dedik. Spor Bilimleri Türkiye'de ilk kez Gedik Üniversitesi'nde var değil mi hocam?
Evet.
Evet, neler düşünüyorsunuz Spor Bilimleri Fakültesi olarak?
Ee, ilk olmanın tabii ki heyecanını yaşıyoruz.
Hı hı.
Ee, ilk olunca da e, bir yol açmak lazım diğer fakülteler için. Güzel şeyler yapmak lazım. Bunun için kollarımızı, evet, bunun için kollarımızı sıvadık.
Öncü oluyorsunuz.
Ee, sanıyorum güzel şeyler yapacağız ve bizden sonra açılabilecek fakültelere de bir ışık tutacağız diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki hedeflerinizde neler var spor bilimleri olarak?
Ee, bildiğiniz gibi on dokuzuncu yüzyılda üç bin dört bin civarında meslek varken günümüzde yirmi beş bin üzerinde meslek var. Ve dolayısıyla spor alanında da meslek sayısı giderek arttı. Bugün saymaya çalıştığımızda kırk ayrı meslek grubu sayabiliyoruz. Sadece sporla ilgili olan. Spor içinde medyadan tutun da spor araç gereçlerinin yapılması, fitness sektörü başlı başına birçok mesleği kendi içinde barındırıyor.
Barındırıyor değil mi?
Dolayısıyla Spor Bilimleri Fakültesi deyince bütün bu meslek alanlarında bilgi sahibi olabilecek insanlar yetiştirmemiz gerekiyor. Tabii ki bunların hepsini yetiştiremeyiz.
Yani içinde branşlaşacaklar mı bunlar?
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Şu anda üç bölümümüz var. Beden eğitimi, spor öğretmenliği, spor yöneticiliği ve antrenörlük alanında.
Hı hı.
Ama bunlar yetmeyecek.
Hı hı.
Biz gelecek yıllarda farklı meslek alanlarında, spora ilişkin farklı meslek alanlarında eğitimci yetiştirmek zorundayız. İnsan gücü yetiştirmek zorundayız.
Mutlaka. Ee, peki Gedik Üniversitesi'ni kısaca bir genel olarak tanıyalım isterseniz.
Ee, Gedik Üniversitesi üç Mart iki bin on bir tarihinde resmen kuruldu. Kuruluş yasası geçti.
Vakıf olarak doksan dört senesinde kuruldu.
Ee, o vakıf olarak evet.
Ha, vakıf.
Ee, yani yaklaşık olarak bir yıl dört aylık bir mazimiz var üniversite olarak.
Daha çok genç.
Ama Gedik Meslek Yüksekokulu ilk mezunlarını, yani ikinci yıl sonunda ilk mezunlarını bu sene verdi.
Hı hı.
Ee, üniversitemizde de birinci sınıflar gerçek eğitime bu sene başlıyorlar. Çünkü gel- geçen sene giren öğrenciler yabancı dil hazırlık okudu çoğunluğu.
Evet.
Çok az sayıda öğrenci birinci sınıfı okudular.
Hı hı.
Ee, üniversitemizde dört fakülte var. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Spor Bilimleri Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Mimarlık ve Güzel Sanatlar Fakültesi.
Hı hı.
E, Meslek Yüksekokulu'nda ise e, ilk açıldığında beş bölüm vardı. Sonradan on sekiz bölüme çıkartıldı. Gelecek sene ise üç yeni bölüm daha açılacak. Bunlar döküm teknolojisi, biyomedikal cihazlar ve e, görüntü, görüntüleme teknikleriyle ilgili iki yıllık mesleki programlar.
Hı hı. Hı hı.
E, Fen Bilimleri, Sosyal Bilimler ve Sağlık Bilimleri Enstitülerinin açılış e, e, yazıları ise, evrakları şu anda YÖK'te, incelemede.
Ee, hı hı. Hı hı.
Onların da yakın bir gelecekte açılacağı haberini bekliyoruz.
İnşallah. Peki iddialı olduğunuz bölümler var mı? Hangilerinde daha hani iddialıyız diyebilirsiniz?
Evet, e, fakülte olarak mı, bölüm olarak mı?
Hangisi olursa hocam.
E, fakülte olarak tabii ki hocamın da demin söylediği Spor Bilimleri Fakültesi şu anda Türkiye'de tek bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet. Hı hı.
O nedenle tabii ki iddialı olmak yönünden de onu birinci plana koyabiliriz.
Mutlaka. Hı hı.
Konu yeniliği bakımından.
Evet.
E, ben kendi fakültem açısından konuşacak olursam Mühendislik Fakültesi dekanı olarak bizde şu anda üç tane açılmış bölüm var. Bunlar makine mühendisliği, mekatronik mühendisliği, metalurji ve malzeme mühendisliği.
Evet.
E, bildiğiniz gibi bu mühendislik dalları e, bir ölçüde de tabii çok ciddi, ağır eğitim gerektiren sofistike bilim dalları.
Kesinlikle.
E, öğrencilerimizin e, sadece normal bir başarıyı değil, üstün başarıyı yakalamaları gerekiyor. Çünkü her gün ilerleyen teknolojiye paralel olarak da biz e, iddialı, e, konusunda girişimci, yenilikleri yapabilen, dünyayla bütünleşmiş genç mühendis adaylarını toplumumuza kazandırmayı düşünüyoruz.
Kesinlikle öyledir. Ee, peki yerleşkelerden bahsedelim isterseniz.
Şu anda evet, şu anda üç yerleşkemiz var.
Üniversiteyi tanımak anlamında.
Kartal, Pendik ve Pendik'teki Çamlık tesisleri diyebiliriz. Bir de dördüncü yerleşkemiz Aydın'da, Aydınlı mevkiinde.
Hı.
Orada yurtlarımız da olacak. Ayrıca
Yurt dışından gelen öğrenciler, şehir dışından gelen öğrenciler.
evet, evet barınabilecekler.
Ee, peki bursluluk oranlarından bahsedelim. Sizle yaptığımız ikinci program bir hayli yüksek burs oranı olduğunu biliyorum. Onlardan bahsedelim isterseniz.
Bizim bölümlerimizi ya da birimlerimizi kazanan öğrencilerin en az yüzde onu tam burslu, yüzde yirmisi, yüzde kırkı yarım burslu, yüzde yirmisi de yüzde yirmi beş burslu olacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca indirimlerimiz var. Bunlarda örne örneğin e, milli sporculara yüzde yirmi beş indirimimiz var. Kamuda çalışan e, ailelerin çocuklarına yüzde on indirimimiz var. Şehit ve gazilerin de çocuklarına yüzde elli indirimimiz olacak.
İndirimleriniz var. Ee, peki başka yeni açmayı düşündüğünüz bölümler var mı?
E, fakülte olarak önce söylemek gerekirse e, Turizm Fakültesi konusunda daha önceden yapılmış bir çalışmamız var. Hı hı. Henüz öğrenci almış değil. O, onu gelecek yıla planlıyoruz. Herhangi bir aksilik olmazsa gelecek yıl Turizm Fakültesi'nin açılışını bekliyoruz. E, bölüm olarak yine ben kendi fakültemden e, bahsedecek olursam, Elektronik Mühendisliği bölümü gelecek yıl e, açılması için teklif edilecek.
Hı hı.
Aslında açılmış durumda. Sadece öğrenci alımı için müracaatı yapılacak.
Hı hı.
E, bir de hem açılması hem de öğrenci alınması için şu anda Üniversitesi Kurulu'nun gündeminde olan ve açıldığı takdirde de Türkiye'de bir ilki oluşturacak e, bir nevi özel gemi mühendisliği, kısaca Türkçe terminolojide yat mühendisliği diyoruz.
Hı hı. Yat mühendisliği. Bu da ilk olacak değil mi hocam?
Ee, evet, yabancı ülkelerde Small Craft Engineering diye geçiyor, Yacht Engineering diye geçiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu bölümün açılışını beklemekteyiz şu anda.
Çok güzel. Ee, peki öğrenci öğretim üyesi ilişkisi ne düzeyde Gedik Üniversitesi'nde?
E, Gedik Üniversitesi'nde öğrencilerimiz bizim dostlarımız. E, onları kesinlikle dost olarak kabul ediyoruz. Her zaman için kapımız onlara açık. İstedikleri anda bizimle iletişim kurabilirler. E, devlet üniversitelerindeki gibi bir takım resmi evet çekinceler yok.
Çekinceler.
Biz onlarla çok rahat görüşebiliyoruz.
Hı hı. Ee, peki yetenekli gençleri arıyoruz diye bir sosyal sorumluluk projesi yürütüyorsunuz sanırım, değil mi?
Evet, evet.
Bundan bahsedelim mi gençlerimiz için?
Ee, tabii ki. Ee, Avrupa Spor Başkenti e, adı altında e, bir takım projeler verildi. Pendik Belediyesi ile e, işbirliği içinde böyle bir proje verildi. Biz bu projenin akademik danışmanlığını yürütüyoruz. altı on iki yaşları arasındaki çocuklara testler uyguluyoruz. Şu anda Viaport dediğimiz yerde onlara böyle bir test egzersizi yaptırıyoruz. Ama esas proje Eylül ayında okulların açılmasıyla başlayacak ve seksen bir bin çocuk bu projenin içinde yer alacak. Biz evet Pendik bölgesinde yaşayan seksen bir bin ilköğretim okulu öğrencisi bu projede test edilecek ve biz iyi bir veri tabanı oluşturacağız.
seksen bir bin. Hı hı. Hı hı.
Bu projenin sonucunda seçeceğimiz çocuklar değişik branşlara yönlendirilecek ve kulüplere gönderilecek.
Gönderecek. Ee, peki kontenjanlar olarak neler söyleyeceksiniz?
Ee, bu yılki kontenjanlar e, spor bilimlerinde, e, hocam daha iyi bilir ama üç bölüm için ellişer kişi, değil mi hocam?
Evet. Evet.
E, Mühendislik Fakültesi bölümleri için de ellişer kişi, her üç bölüm için.
Hı hı.
E, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde bir bölüm için kırk kişi, diğer bölümler için elli kişi. Mimarlıkta da aynı benzer şekilde.
Sanıyorum yüzde yüz doluluk oranını yakalamayı hedefliyorsunuz.
Yani ortalama elli kişi diyebiliriz kontenjanlara.
Doğru söylüyorum değil mi?
Doğru söylüyorsunuz.
yüzde yüz yakalamayı
Ee,
Geçtiğimiz yıl
düşünüyorsunuz.
geçen sene Spor Bilimleri Fakültesi ilk sınıfı açıldığında yüzde yüzün de üzerinde elli kişiyle elli bir kişiyle kapandı. yüzde yüzü de geçti.
Açalım isterseniz hocam, biraz bahsedelim öğrencilerimiz için.
e, geçtiğimiz yıl hazırlık sınıfına elli öğrenci birden başladılar. Daha sonra yirmi beşi birinci sınıfa geçti ve yirmi birinci sınıfta eğitimlerini sürdürdüler.
Hı hı.
Dolayısıyla biz elli kişilik kontenjanımızı yüzde yüz doldurmuş olduk geçtiğimiz yıl. Bu yılda yüzde yüz bir doluluk bekliyoruz diğer bölümlerimizde de.
Mutlaka. E, peki Gedik Üniversitesi'nin kuruluş amacı nedir? Ne için Gedik Üniversitesi'ni kurmayı düşündüler?
Ee, Gedik Eğitim Vakfı sizin de demin söylediğiniz gibi bin dokuz yüz doksan dört yılında kuruldu. Ee, Gedik Eğitim Vakfı e, uluslararası kaynak mühendisliği eğitimleri veren e, son derece e, saygın bir kuruluş e, bu sektörde. Bu diploma bütün dünyada geçerli. Mühendislere verilen bir eğitim bu. Bunun dışında e, yatırımla ilgili, finans konuları ile ilgili ve ayrıca döküm teknolojisiyle ilgili de e, kurslar veriliyor. Mesleki kurslar var. E, vakıf tabii ki bu faaliyetleri bir müddet sonra yeterli görmeyip bunun daha üzerine çıkmayı ve bir üniversite oluşturmayı düşünmüş. Ve üniversitede ilk başta Gedik Meslek Yüksekokulu adı altında kuruluyor. İşte e, bu sene mezunlarını verdi, iki yıl bitti. Ama üniversite kurulalı da işte bir seneyi biraz geçirdik. E, ilk birinci sınıflar gerçekten e, eğitime bu yıl başlayacaklar yoğun olarak. E, Gedik Eğitim Vakfı'nın bir e, ileriye dönük bir projesiydi Gedik Üniversitesi. E, bu şekilde kuruldu.
E, peki sonrasında öğrencilere sunduğunuz imkanlar neler? Sonrası derken bu sizin için şu anda çok erken tabii, yeni bir üniversite olduğunuz için, ama hedefleriniz arasında neler var diye sorarsam daha doğru olur.
Evet. Şimdi hedeflerimiz tabii ki var ama henüz daha bu gündeme girmiş değil.
Evet.
Herhalde dört yıl sonra tabii ki muhtemelen bu gündeme girecek ama bunun hazırlıklarını biz şimdiden yapıyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Yapmak durumundasınız tabii ki.
Evet, bir kere Mezunlar Derneğimiz, mezun olan öğrencilerin bir, birlikte olduğu bir Mezunlar Derneği, yani bir alumni ofis oluşacak adeta.
Evet. Hı hı.
Bu tabii ki ivmelendirerekten okulun dışarıda tanınmasını da sağlayacak. Öğrencilerimizin eğitimleri sırasında stajlarını Gedik Vakfı'nı kuran holdingin tesislerinde gayet rahatlıkla yapması mümkün.
Bu öğrenciler açısından çok büyük bir avantaj.
Çok büyük bir avantaj çünkü staj yeri bulmakta öğrenciler zorlanıyorlar ama bundan sonra Gedik Üniversitesi öğrencilerine tabii öncelik tanınacak.
Zorlanmayacaklar. Mutlaka.
Ayrıca e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde eğitim gören öğrencilerin de pratik çalışma yapmak için imkanları var holding bünyesinde.
Hı hı hı.
E, mühendislik için herhangi bir sorun yok. E, spor bilimleri için de hocam zaten e, açıklama gerekirse yapacak.
Hı hı. Var mı hocam bu konuya eklemek
Bu şekilde.
Tabii ki şimdiden yüksek lisans programlarımızı açmak için müracaatta bulunduk.
istediğiniz?
Yükseköğretim Kurumu'ndan bu konuda haber bekliyoruz, onay bekliyoruz.
Onay bekliyorsunuz.
Ayrıca eğitim öğretimleri sırasında öğrencilerimiz kendi sektörlerini çok iyi tanıyacaklar ve mezun oldukları zaman belki de hazır bir iş imkanı da sağlamış olacaklar.
Hı hı.
Çünkü yerel yönetimlerle ve kendi iş alanlarındaki sektörlerle iç içe çalışacaklar dört yıl boyunca.
Tabii.
Ee, üniversite olarak amacımız bizim yaşayarak öğrenmek. Sadece derslikte değil, teori olarak değil, işin içinde problem çözerek, e, toplumun sorunların, sorunlarıyla karşılaşarak, onların nasıl çözecekleri konusunda da arayışlar içinde olarak e, kendilerini yetiştirecekler.
Teori olarak değil, bizzat işin içine girmeleri değil mi? Hı hı hı. Ee, peki öğrencilerin kişisel gelişimleri için neler düşünüyorsunuz? Neler hedeflerinizde var yine?
Ee, öğrencilerimizin kişisel gelişimleri için öncelikle sosyalleşmeleri lazım. Ee, sanatla, kültürle, sporla iç içe olmaları lazım. Bununla ilgili projelerimiz var. E, ayrıca öğrencilerimizin e, kariyer günleriyle günleri düzenleyerek gelecekteki iş olanakları neler olacak onlar, onlar konusunda bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Peki şimdi e, önümüzdeki hızlı süreçte öğrenciler için neler hazırladınız?
Öğrencilerimiz için her hafta bir e, seminer programımız var. Bu seminer programımızda ben bunu Spor Bilimleri Fakültesi için konuşuyorum.
Adına konuşuyorsunuz herhalde.
Farklı alanlarda konuşmacılar çağıracağız. Kendi alanlarında uzman kişiler olacak ve e, kendi alanlarını tanıtacaklar.
Hı hı.
Kendi uğraşı alanlarını bizim çocuklarımıza aktaracaklar.
Hı hı.
Ayrıca her e, ay başında da ayrı bir konferansçımız olacak. Bu hem ulusal hem de uluslararası alandan birileri olacak ve yine özel alanlarda çocuklarımızı bilgilendirecekler.
Eğitim dilinden hiç bahsetmedik. Biraz ondan bahsedelim. Eğitim dili nedir hocam? Gedik Üniversitesi'nde.
E, eğitim dili genelde Türkçe ama bazı bölümlerimizde yüzde otuz İngilizce eğitim kabul edilmiş durumda. Mesela Mühendislik Fakültesi'nin metalurji ve malzeme ile mekatronik mühendisliği bölümlerinde yüzde otuz İngilizce var. Makine mühendisliği bölümü ise yüzde yüz Türkçe olarak eğitim verecek.
Hı hı.
Ee, diğer fakültelerimizde de e, spor bilimlerinde yüzde yüz Türkçe, e, Mimarlık Fakültesi'nin bir bölümü yüzde otuz İngilizce, diğer bölümü Türkçe, bu şekilde.
Türkçe.
Hı hı.
Ama istedikleri takdirde hazırlık programını alabilirler.
Evet.
Bir yıl hazırlık okuduktan sonra diğer bölümlere devam edebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Yabancı Diller Yüksekokulu'nda yüzde otuz eğitim gören bölümlerin öğrencileri mecburi olarak lisan eğitimi görüyorlar.
Evet.
Ama ilk sınavda başarılı olanlar, muaf olanlar tabii bundan ayrıcalıklı oluyor. Ee, onun dışında yüzde yüz Türkçe eğitim yapan bölümlerin öğrencileri de isterse İngilizce hazırlık okuyabilirler, isterlerse birinci sınıftan başlayabilirler.
Hı hı. Ee, peki öğrenciler neden Gedik Üniversitesi'ni tercih etmeliler?
Neden Gedik Üniversitesi'ni tercih etmeliler?
Artık şimdi tercih günleri başlıyor.
Ee, evet. Ee, Gedik Üniversitesi'nin kampüsleri şu anda şehir merkezinde, şehire çok yakın. Dolayısıyla ulaşım kolaylığı büyük bir ayrıcalık.
Metroyla çok kolay bir şekilde değil mi?
Evet, şu anda Kartal Metro İstasyonu da çok yakında açılmak üzere ve üniversitenin Kartal yerleşkesine yürüme mesafesine çok yakın.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında demin de bahsettik, öğrencilerin, bilhassa teknik dallarda okuyan öğrencilerin e, vakıf ve onu kuran holding bünyesindeki fabrikalarda staj yapmaları mümkün.
Arkasında. Hı hı.
Böyle bir ayrıcalıkları var. Eğitim ücretleri yönünden de bizim üniversitemiz oldukça makul e, rakamları sunmuş sunmuş durumda.
Bursluluk oranı da bir hayli zaten yüksek.
Evet. E, ayrıca da uygulamalı eğitime biz ağırlık veriyoruz. Tabii ki elbette akademik, teorik bir eğitim başta verilmesi gerekiyor. Ama bunun arkasından da uygulamalı eğitimin gelmesi gerekiyor. Eğer bir bilimin uygulaması yoksa o zaman doğru, doğrularla yanlışlar arasında gezinebiliriz.
Yani sadece teoride kalmamalı, ayrıyeten uygulamayla da pekiştirmeleri gerekiyor değil mi?
Ee, evet, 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 evet,
O zaman zihinlerine çok daha iyi yansıyor.
evet.
Ee, peki mezuniyet sonrası hedefler diye sorarsam ne dersiniz? Mustafa Hocam isterseniz siz söyleyin.
Mezuniyet sonrası hedefler deyince ben bir kısmen anlatmıştım. Tabii ki yüksek lisans programlarımız olacak. E, kendi alanımızla ilgili en az üç e, farklı e, özel alanlarda e, yüksek lisans programlarımız olacak. Örneğin bunlardan bir tanesi engellilerde fiziksel aktivite olacak.
Evet.
E, bu önemli bir alan. E, daha sonra çocuklar ve yaşlılarda fiziksel aktivite olacak. Daha sonra da e, spor yönetimi ve spor medya ile, medyası ile ilgili bir yüksek lisans programı açmayı düşünüyoruz.
Spor medyası da bu önümüzdeki yani e, yıllarda çok bir hayli rağbet görüyor, değil mi?
Evet, evet. Evet, evet.
Bu konuda siz neler düşünüyorsunuz?
Ee, öncelikle yurt dışından bu konuda e, uzmanlar getirerek öğrencilerimizin e, onlarla tanışmasını sağlayacağız.
Peki eğitim kadrosunda yabancı öğretmen var mı?
Şu anda yok ama yurt dışında eğitimini tamamlamış e, hocalarımız var.
Hı hı. Yabancı öğrenci kontenjanı nasıl?
Ya, yabancı öğrenci kontenjanlarımız var.
Hı hı.
Ee, geçen seneden gelen yabancı öğrenci yok. Ee, ama bu sene muhtemelen olacak.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Türkiye Cumhuriyetlerinden e, yabancı öğrenci kontenjanı.
Ağırlıklı olarak Türkiye Cumhuriyetleri.
Evet, evet belirttik onları.
Hı hı.
Evet.
E, peki hocam şimdi e, öğrencilerimizin bir hayli akılları karışık. Onlar için neler söyleyeceksiniz bu tercih döneminde? Hangisine ağırlık versinler? Gönüllerinden geçene mi? Ailelerini mi dinlesinler? Ne yapsın öğrencilerimiz?
Şimdi benim tavsiyem e, Öğrenciler artık e, hayata hazırlanmanın e, başlangıç safhasına gelmiş durumdalar. Öğrencilik, üniversite öğrenciliği bir nevi bir meslek adeta, bir yaşam biçimi.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, lisede, ortaokulda düşündükleri tarzda artık o düşünmelerin dışına çıkmaları lazım. E, herkese danışsınlar, bilgisine güvendikleri, tecrübesine güvendikleri insanlara sorsunlar, ailelerine sorsunlar ama en sonunda kararlarını kendileri versinler. Çünkü bu hayat onların, bu meslek onların.
Hı hı.
Ee, anneler babalar tabii ki çocuklarının iyiliklerini isterler ama gönlünde yatan aslan neyse, hele onu keşfettiyse ondan ayrılmamayı düşünsün.
Mutlaka, mutlaka. İçindeki kıpırtıyı mı dinlesin yani?
Ee, evet, evet ama o, karar vermeden önce de herkesin fikrini alsın.
Fikrini.
Ee, sağlıklı bir karar versin sonuçta ve ileride de pişmanlık duymasın.
Hı hı. İnşallah öyle olur. Peki siz hocam neler söylersiniz?
Ben de içlerindeki kıpırtıyı dinlesinler derim. Çünkü insanın mesleği yaşamıdır. İnsan mesleğinde mutlu olursa yaşamında da mutlu olur. Dolayısıyla sevecekleri bir işi yapmak için üzere yola çıksınlar.
Hı hı.
Çok fazla etki altında kalmasınlar. İçlerin, evet, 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 içlerindeki evet kıpırtıyı dinlesinler.
Danışsınlar, fikir alsınlar ama yine de sonunda kendileri karar versinler, değil mi? Çok teşekkürler katıldığınız için. Web sayfamızı da tekrarlayalım isterseniz öğrencilerimiz için. Gedik, w w w nokta gedik nokta edu nokta t r adresinden bütün detaylı bilgiye ulaşabilirler.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere.